Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir modelle karşınızdayım. Şahane bir model yapacağım. İsterseniz bebek battaniyesi yapın, isterseniz yelek yapın, isterseniz çocuk bebek örgülerinde kullanın, çocuk örgülerinde, isterseniz lif yapın. Çok güzel bir model. İnşallah yapımına başlamadan önce şöyle ipim, polosu, kristal. Şöyle renk numarasını da göstermek istiyorum size. Bulabilirsem. Akrilik yüzde yüz diyor, akrilik ip. Akrilik yüz gram. Renk numarası bulamadım. Büyük ihtimalle bunda yoktur hanımlar. Çok güzel bir yeşil. Renk numarasını da göstermek isterdim. Evet, bu şekil. Şimdi şöyle tığımda şöyle dört numara kullanıyorum. bir nokta altmış milim. İpimizi açalım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. Sıkılaştırma zincirimi çektim. Ve şimdi şöyle bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar ben sadece model çıkarıyorum. Siz ne yapacaksınız ona göre ölçersiniz, ona göre yaparsınız ölçünüzü. Ben sadece model çıkarttığım için yani belirli bir sayım yok. dört ve katlarından oluşuyor modelimiz. dört zincir ve katlarından oluşuyor. En son zincirimizde beş yapacağız. Onu da söyleyeyim. bir, iki, üç, dört. Zincirlerimizi sıkmayalım. Üstüne trabzan yapacağımız için bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle en sondakine beş tane yaptım. Onu söyledim zaten hanımlar. Ve şimdi şunu tutuyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bakın baştakine batıyorum, trabzan yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tek tek batıyoruz. İki sıra ikili trabzan yapacağız hanımlar. Modelimizin altını kurarken iki sıra ikili trabzan yapalım.
Ben bunu şimdi böyle tek tek zincirlere batıp ikili trabzanlar yapacağım. Trabzanlarımı yaparken yeni kanalıma geliyorsanız arkadaşlar, sevgili hanımlar, kanalıma henüz abone değilseniz abone olup zil işaretini aktifleştirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın ve değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Değerli yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi ve öne çıkması için çok büyük faydası var. Bunu da dedikten sonra şimdi zincirlerimizi sıra sonuna kadar tek tek zincirlere batıyorum. Bakın tek tek batıp ikili trabzan yapıyorum. Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube, Pinterest'ten de aynı isimle Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ile hesabım. Bunu bu şekil ben sıra sonuna kadar yapayım bakın ve geleyim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar bakın geldim. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Tekrar bakın şuna değil yandakine batıyorum ve yine trabzan yapıyorum. Pardon, ben bunu şuna batacağım. Bakın dibine batacağım. Trabzan yapacağım. Tek tek tepesine batıp ikili trabzan yapacağım. Sıra sonuna kadar bunu tekrar yine ikili trabzan bu şekilde yapıyorum. Ben bunu böyle devam edeyim. Sıra sonuna kadar geleyim, modelimize başlayacağız inşallah. Evet hanımlar, ikinci sıramı da yaptım. Trabzanlarımı sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Çeviriyorum modelimi. Modelimi çevirdim, ipimi doladım. Hemen şu dibe, bakın şu dibe batıyorum. Bir, bir kere bakın tekrar yapayım. İpimi bir kere doluyorum. Şu dibe batıyorum. Bir, iki, üç kere de çekiyorum.
İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü. Herhangi bir zincir çekmiyoruz. bir, iki, üç, dördüncü batıyorum. Tekrar bir kere ipimi doladım. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. Bir kere ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir yine çektim. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Yine bir, iki, üç seferde çekiyorum. İpimi doladım. Herhangi bir zincir çekmiyorum. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye yine aynı şekilde üçlü trabzan yapıyoruz. Bir zincir çektim. Aynı yere battım. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere battım yine. bir, iki, üç. İp doluyorum. Hiç zincir çekmeden bir, iki, üç, dördüncüye. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum arada. bir, iki, üç. üç kere de çekiyorum. Bir zincir çektim. Bir kere ipimi doluyorum. Bir kere ipimi doluyorum. üç seferde çekiyorum. bir, iki, üç. İp dolama, e, zincir çekmeden ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye aynı şekilde bir zincir çekiyorum. Bakın. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Yine üç üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dörde aynı şekilde. Bir zincir. bir, iki, üç. Bir zincir. bir, iki, üç. Zincir çekmeden bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum. Şöyle köşeye batalım, bir tane fazla olmuş. Şunu dibe battım, ne olur ne olmaz diyerekten. Şu sırada bir tanemiz fazla olduğu için bunu böyle burada kaybedelim. Bir tane zincir çektim. Köşeye geldik. Tekrar aynı yere batıp Zincir. Bakın bu sadece iki kere batıyoruz. Bunlar üç tane, bu kenarda iki tane. Bir zincir çektim, çevirdim. Çevirdim, hemen bakın şöyle şuraya hemen dibine batıyorum. Şu trabzanımızın tepesine, ilk trabzanımızın tepesine sık iğne battım, biraz uzattım ipimi, doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşli fıstık yapıyoruz. Topladım. Şöyle şu üç tane trabzanımız var ya, ortadaki trabzanın tepesine ip dolamadan şöyle sık iğne ile tam tepesine sabitliyorum fıstığımı. Yine uzattım ipimi. Bir, aynı yere yine batıyorum. Bakın bunu sabitlediğim yere batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım. Bakın yine şunun tepesine, trabzanımızın tepesine, ortadaki trabzanımızın tepesine sık iğne ile sabitliyoruz. Aynı şekilde yine ipimi uzattım. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Fıstığı sizin zevkinize kalmış. Kaç tane yapmak isterseniz o kadar yaparsınız. beş tane bakın ideal, güzel oluyor. Siz istediğiniz dört de yapabilirsiniz, altı da yapabilirsiniz. Bakın yine şunun tepesine, ortadaki üçlü trabzanımız var ya, ortadaki trabzanın tepesine tepeye batıyorum, sabitliyorum. Yine ipimi uzattım. Bir. Tabii ki siz bunu alize ipiyle de, alize angora ipiyle de yapabilirsiniz. İki. Ben lif ipiyle yapıyorum. Siz o iple de yelek yapabilirsiniz, şal yapabilirsiniz. üç, dört galiba ve beş. Yine bakın şunu hep bunun tepesine, ortadakinin tepesine sabitliyoruz. İpimi biraz uzattım. Fıstığımı yine yapıyorum aynı yere. Dibine batıyorum. üç, dört, beş.
Uzatıyorum biraz. bir, iki, üç, dört, beş. Topluyorum. Ve bakın şunu şu zincirimizin içine batıyoruz. Bakın açayım tekrar göstereyim. Şunu trabzanımıza değil kenar zincirimizin içine bakın şöyle buraya sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Çevirdim. İpimi doladım. Hemen şu dibe batıyorum. Yine aynı şekilde bakın. bir, iki, üç. üç kere de çektim. Hiçbir zincir çekmeden zincir çekmiyoruz burada. Bakın şu fıstığımızı yaptığımız şu boşluk var ya, aynı yere şuraya, şu trabzanımızın tepesine, şunun dibine bakın bu şekilde girip yine bir bir kere ipimizi doluyoruz ama üç kere de çekiyoruz. İkili trabzan değil, üçlü. Bir zincir çektim. Aynı yere bakın, aynı yere fıstığımızın dibine tekrar batıyoruz. Aynı şekilde üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. üç tane trabzanımız oldu. İpimizi doluyoruz zincir çekmeden. Şimdi bakın şu fıstığımızın yine dibine, aynı yere şu trabzanımızın ortadaki trabzanın tepesine bir, iki, üç. Bir zincir. Yine aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Burada zincir çekmiyoruz arada. Yine aynı şekilde fıstığımızın dibine batıyoruz. Şu fıstığımızı yaptığımız yerin dibine bir zincir çekiyoruz arada. Yine aynı yere batıyoruz. Üçlü trabzan.
Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyoruz. üç sefer aynı yere batıyoruz. İp doluyoruz. Zincir çekmeden yine diğer fıstığımızın dibine batıyoruz. Bir zincir, diğer fıstığımızın dibine bir zincir, aynı şekilde aynı yere. Bir, pardon, burada zincir çekmiyoruz. İpimizi doluyoruz fıstığımızın dibine. Bir zincir, aynı yere tekrar. Bir zincir, aynı yere tekrar. İpimizi doluyoruz. Bakın yine bu fıstığı yaptığımız yerin dibine yine aynı yer, şekilde aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çektim, çevirdim. Bakın alt sırada yaptığımız gibi burada da aynı şekilde düzünden göstereyim modelimi. Bir zincir çektik, çevirdik. Hemen bakın hemen dibindekine batıyorum. İpimi uzattım. Aynı yere batıp fıstık yapıyorum yine. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşli fıstık yaptım. Hepsini bir topladım. Ve yine aynı şekilde bakın fıstığımı topladım. Şu ortadaki trabzanın tepesine sabitliyorum sık iğne ile. İpimi uzattım. İpimi dol tığıma doladım. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir kapatıyorum, kilitledim. Ve bakın yine şunun tepesine, trabzanımızın tepesine Sabitliyoruz. Tekrar ipimi uzattım. Bu şekil fıstığımı yapıyorum buraya yine. Aynı yere batıp yine bir, iki, üç, dört ve beş kapattım. Ve yine buraya sabitliyorum. Bakın şu ortadaki trabzanın tepesine sabitliyoruz sık iğne ile. Ve yine aynı yere fıstığımızı yapıyoruz. Şu fıstıklarımı da tamamlayayım. Tekrar dönüşte bunun yine kurumunu anlatım, bitireyim. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim yine. Bakın bir, iki, üç, dört. Bu sırada dört tane zincir çekiyorum. Ve yine çevirdim. İpimi doladım. Hemen şuraya bakın. Zincirimizin dibine batıyoruz. Bir kere ipimi doladım. bir, iki, üç kere de çektim. Şu kenarda şöyle ikili oluyor. İpimi doladım, zincir çekmedim. Yine bakın şu fıstığın dibine. Şu trabzanımızı yaptığımız tepe var ya, şuraya batıyoruz aynı yere. Yine bir kere ipimizi doluyoruz, üç kere de çekiyoruz. Bir zincir. İpimi bir kere doladım. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. bir, iki, üç. İp dolamadan, e, e, zincir çekmeden ipimi doladım, pardon. Ve yine bakın fıstığımızın hemen dibine aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç seferde çekiyoruz. Trabzan, üçlü trabzan, bir zincir çektim. Aynı yere battım. Bir zincir, bir kere ip doluyoruz. üç seferde çekiyoruz. bir, iki ve üç. Modelimiz bu şekil. Umarım anlatabilmişimdir. Bakın modelimiz ne kadar güzel. Bu da tersi. Ben şimdi bunu iki sıra yaptım. Daha önce yaptığım büyük modelim var. Onu göstermek istiyorum hanımlar. Bu burada kalsın. Ben pembeyle çalıştım. Bakın ne kadar güzel, ne kadar tatlı bir model. Şahane bir şey. Ben bunu tek sırayla yaptığım için bu ters oldu. E, tersine düzüne denk geldi şu trabzanlarımıza. Ve yelek yaparsanız tek olmaz, güzel durmaz bana göre. Şöyle bu modelimizin tersi, bakın tersi de çok güzel, aynı düzü de şahane bir model. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.